Arkadaşlar selamlar. Bir problem çözümü gerçekleştireceğiz veri yapıları ve algoritmalar e, dersi çerçevesinde. Dün e, topluluk sayfamızda bir tane problem paylaşmıştım. Bunun üzerine düşünelim e, diye e, bir not düşmüştüm ve gelen e, arkadaşlar yorumları beraberce değerlendirmiş olduk. E, şimdi de bu problemin çözümünü e, beraberce gerçekleştireceğiz ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım problem bizden ne istiyor, nasıl analiz edeceğiz? Şimdi bir girişi var arkadaşlar, problemin bir input alıyor. Bu input custom linked list şeklinde ifade edilen, burada bir metot gibi belki bunu düşünebiliriz. Bir koleksiyondan, bir veri yapısından arkadaşlar geçiyor ve çıkış olarak da bize belirli bir sistematikte bir çıkış üretiyor. Amacımız ne? İşte bu sistematiği custom linked list üzerinde organize etmek. Problem tanımımızı bu şekilde gerçekleştirebiliriz. Bakın bir ifade, bir string ifadesi var. Welcome şeklinde gelmiş. Bu W ifadesi sona gelmiş. Daha sonra E ifadesi var. Burada Lüleburgaz, yani L'ler iki tane teke düşüyor. Ee, yani gelen ifadeyi arkadaşlar tersine çevirmiş durumda uygulama ve aynı zamanda tekrar eden ifadeleri de elimine etmiş. Bunu yaparken de bağlı liste yapısı üzerinde bir uygulama yaptığını Custom Linked List ifadesinden anlıyoruz. Sınıf diyagramına baktığımızda ise iki tane metot karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi constructor arkadaşlar. Bir diğeri ise e, itere edilebilir. Yani her defasında koleksiyonun bize bir örnek verdiği e, bir destekten dolayı get enumerator ifadesinin burada tanımlandığını görmüş oluyoruz. O halde hemen class tanımını yaparak e, başlayabiliriz. Şöyle bir class diyelim ve custom linked list diyeceğim. Şimdi bunu jenerik olarak tanımlayacağım çünkü e, bakın alfanümerik bir ifadede e, düzgün bir şekilde çalıştı. Rakam geldiğinde de bir iki üç iki beş şeklinde bir ifade gelmiş bakın. biri sona aldık. iki tekrar ediyor dikkat ederseniz. Tamam, iki geldi. Sonra üç tekrar ediyor. üç bir tane geldi. E, bu iki tekrar ettiği için tekrar dikkate alınmadı ve tekrar beş değeriyle karşılaşmış olduk. Yani dolayısıyla e, uygulama arkadaşlar jenerik bir şekilde çalışacak. E, o yüzden T ifademizi buraya ekliyor olacağız. Evet, bu şekilde class'ımızı oluşturduk. Bir tane alanımız vardı. Onu private olarak tanımlayalım. İsmine list demiştik. E, buna da linked list T diyeceğiz ve adına liste demiş olacağız. Yani sınıf diyagramındaki arkadaşlar şuradaki liste ifadesine bu karşılık gelmiş olacak.
Ee, hep söylüyorum, yine söyleyeyim. Nesne yönelimli programlamada arkadaşlar çok sık yaptığımız bir hatadır. Böyle referans tipli ifadelerin tanımlanıp başlatılmaması. Dolayısıyla hemen constructor'ı açıyorum. Constructor'ı açtıktan sonra list ifademi de bir şekilde hemen başlatmış oluyorum. Bunu unutmak istemiyorum çünkü. Şimdi liste ifademi başlattım. Dönüyorum problem tanımına. Bir input var arkadaşlar. Yani biz e, bir new'leme yaptığımızda Custom Linked List üzerinden bir e, öğe oluşturduğumuzda e, bunun bir input almasını e, istiyoruz ve e, bunu da doğrudan constructor üzerinde tanımlamış olacağız. Dolayısıyla artık default bir constructor yapısı yok elimizde. Parametreli çalışan bir constructor yapısı e, elimizde mevcut olacak. E, bu ifadeyi de yaptıktan sonra input'taki arkadaşlar tekrar eden değerleri elimine etmem lazım. Bunun için bir for each ifadesi e, ile bir döngü kurup daha sonra bu döngü üzerinde contains gibi e, bir ifade tanımlayıp e, böyle tekrar eden elemanları bulmayı deneyebilirsiniz. Ya da doğrudan set teorisini kullanırsınız arkadaşlar. Bir hash set oluşturabilirsiniz. Hash set'i oluşturduktan sonra hash set'in constructor'larına baktığınız zaman altı tane constructor var arkadaşlar. Üçüncü constructor'a şöyle odaklandığımızda bunun e, IEnumerable, yani itere edilebilir, her defasında bize örnek sağlayacak, e, bir örnek sağlayacak bir koleksiyon yapısıyla otomatik olarak oluşturulabildiğini e, görüyoruz. Daha önce nesne yönelimli programlama derslerimizde ve yine veri yapılarında arkadaşlar bunun sıkça örneğini gerçekleştirdik. Dolayısıyla ben buraya input ifadesini verdiğim zaman e, tekrar eden ifadelerden e, küme teorisi gereği, biliyorsunuz kümede elemanlarımız tekti. E, tekrar eden elemanlardan doğrudan kurtulmuş olacağım. Şimdi bir sonraki probleme doğru geçiyoruz. Yani bu tekrar etme problemini çözdük tek bir satırda. Bir sonraki yapıya geçeceğiz. Bir sonraki yapıda neydi arkadaşlar? Bu ifadelerin tersine çevrilmesiydi. Ee, Enes de burada yorumlarda e, ifade etmiş. Hocam, first in gelen last out olur ise, böyle bir koleksiyon olur ise ilgili ifadeleri tersine çevirebiliriz demiş. E, dolayısıyla evet, bunu uygulayacağız. Yani bir stack yapısı üzerinde konuşuyor olacağız. Stack üzerinden e, bu işlemi gerçekleştireceğiz. E, bir stack tanımı yapalım. Yani var stack şeklinde bir ifademiz olsun. Bir yığın yapısı e, oluşturuyoruz bu noktada ve buna new stack demiş olacağız. Buna da arkadaşlar yine aynı mantıkla constructor üzerinden şöyle bakalım. üç tane constructor yapısı var. Ee, ve yine bakın İtere edilebilir. E, dolayısıyla koleksiyon mantığıyla çalışan bir ifadeyi doğrudan e, içeriye alabiliyor ki biz bunu zaten hashset e, üzerinde oluşturduk. Buraya da hashset'i verebiliriz. Dolayısıyla artık elimizde arkadaşlar bir e, dizi bize input olarak geldi. Dizideki tekrar eden elemanları hashset üzerinden elimine ettik ve daha sonra bunları bir stack üzerine e, atmış olduk. Şimdi stack'teki eleman sayısını bir değişkene e, alalım ve sırasıyla stack üzerinden arkadaşlar e, pop işlemi yaparak e, ilgili ifadenin tersine dönmesini sağlayalım. E, bu anlamda stack e, oldukça işlevseldi. Bunu biliyoruz. E, stack count'la e, koleksiyonlarda length yerine count ifadesini kullanıyorduk, hatırlayın. Dolayısıyla stack count'la bu uzunluğu alabiliriz. Şimdi bu uzunluğu almış olduk. Ve artık e, liste yapısı üzerinde arkadaşlar e, dolaşarak, listeye ekleme yaparak bağlı listemize e, bu elemanları ekleyebiliriz. E, dolayısıyla bizim elimizde bir liste var e, arkadaşlar e, ve her defasında bu listeye bir eleman ekleyeceğiz. Ekleyeceğimiz elemanı da stack üzerinden alacağız. Dolayısıyla list e, add gibi bir ifade olacak ve bu ifadenin arkadaşlar stack e, pop ifadesine göre çalışmasını isteyeceğim. Tabi bunu yaparken de bir döngü yardımıyla e, bu işi yapacağım ki stack'te eleman kalmayıncaya kadar ben bu işi gerçekleştireyim. Bütün ifadeler için bu e, yapı çalışmış olsun. Evet, yani şöyle bir nihai noktada şöyle bir e, ifade e, olmuş olacak elimizde. Evet, i'yi nereden başlatıyoruz? Sıfırdan başlatıyoruz. Uzunluğu arkadaşlar stack nokta count şeklindeki şu ifade. Yani biz buraya n şeklinde bir e, değer verebiliriz. Eğer stack count'u buraya e, yerleştirirseniz e, bu bir hataya sebep olur arkadaşlar. Çünkü pop yaptığınızda döngü içerisinde stack'in count'u değişecektir. Dolayısıyla bu da döngünün çalışma koşulunu etkileyecektir. O yüzden bir defa sayıyı arkadaşlar dışarıda almak durumundayız. O yüzden böyle bir değişken tanımı var. Buraya dikkat demiş olayım. Evet, constructor üzerinde tüm bu işlemleri aslında kolaylıkla gerçekleştirdik birer satır aracılığı ile. Şimdi ne var? Get enumerator ifadesi var. Yani e, koleksiyonun bize her defasında bir örnek vermesi lazım. Bunun için de yine class diyagramına baktığımızda arkadaşlar IEnumerable ifadenin e, bu class'ın, e, daha doğrusu bu interface'in arkadaşlar dikkate alınması gerektiğini görüyoruz. IEnumerable diyelim. Bunun jenerik versiyonuna ihtiyacımız yok. Çünkü içeride bir bağlı liste var. Bağlı listenin arkadaşlar numeratörünü kullanabiliriz.
E, o yüzden işi de çok uzatmamak adına IEnumerable şeklindeki bu ifadeyi kabul edecek bu sınıf ve nihayetinde bir enumerator'ımız e, oluşacak. Return deyip e, listenin arkadaşlar get enumerator'ını kullanmış olacağız. Hepsi bu kadar. Bunu yaptığımızda artık e, söz konusu custom linked list ifadesinin e, tanımlanmasını sağlamış olacağız. Evet, ne kaldı? Sadece kalan e, şey arkadaşlar bunu test etmemiz. Herhangi bir e, girdi için test edebiliriz. Ya da e, az önceki uygulamayı arkadaşlar bir e, diziye alırız. Bir e, nesne dizisi içerisine alırız ve her birini tek tek de test edebiliriz. Ben sadece bir örnek için test e, yapacağım ve noktalayacağım. Var diyorum custom linked list. Listemi tasarladım. New anahtar sözcüğüyle arkadaşlar e, yeni bir custom linked list'in oluşmasını e, isteyeceğim. Burada e, char üzerine çalışacağım. Yani karakterler üzerine çalışacağım ve buraya welcome demiş olacağım. Tabi bunu dediğimde e, neticede bir string tanımı yapmış oluyorum ve gelip buraya to e, char array gibi bir metot kullandığımda bunu e, arkadaşlar e, doğrudan neye çevirmiş olduk? Bir array e, ifadesine çevirmiş olduk. Bundan sonra yapmamız gereken şey çok basit. Custom link, e, linked list üzerinde bir for each ifadesi arkadaşlar çalıştırmayı deneyebiliriz. Şöyle for each desek ya da doğrudan açık yazalım. For each diyelim. Var item in collection. Collection ifademiz custom linked list şeklinde ifade edilecek ve buraya console nokta write demiş olalım. Hatta bir string interpolasyonu yapalım. E, item'ı verip şöyle iki karakterlikte alan ayıralım. Evet, hepsi bu. Şöyle bir read key ifademiz de olsun. Artık uygulamayı çalıştırmaya hazırız. Uygulamayı çalıştırıyoruz arkadaşlar ve ekranda welcome ifadesini şöyle tersine çevrilmesini bekliyoruz. Uygulamada bizim beklediğimiz şekilde çalışmış oldu. Tekrar eden ifadeleri de dışarıda bıraktı. Evet, şimdi integer için de aynı işi bir kez yapalım ve bu şekilde noktalamış olalım. Şöyle bir ifade kullanacağız burada. Yeni bir integer dizisi gönderelim buraya. Şöyle int diyelim. bir, iki, iki şöyle veya üç, üç şeydeki dersteki örneğe uygun olsun. dört, beşte demiş olayım. Evet, şimdi böyle bir çıktı varsa arkadaşlar beklentimiz ne olacak? beş, dört, şöyle üç, iki, bir gibi bir şey dönmesi lazım. Çünkü tersine çeviriyor idi diziyi ve aynı zamanda tekrar eden ifadelerden Vazgeçiyordu uygulama. E, yani bunları algılayabiliyor idi. Uygulama çalışsın ve uygulama çalıştıktan sonra aynı çıktıyı gözlemlemiş olalım. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar custom bir e, veri tipini beraberce e, inceledik ve sizlere topluluk sayfasında sunmuş olduğumuz bu problemi e, beraberce çözmüş olduk. Bir başka e, soruda, bir başka problemde arkadaşlar, bir başka çözümde görüşmek üzere.